Yetenek Eğitim'in yetenekli gençleri merhabalar. Sevgili gençler, bugün sizlerle dördüncü sınıf bölme işlemini kolaydan zora doğru aşama aşama öğreneceğiz. Ben anlatırken ilk önce kendiniz yapmaya çalışabilir, sonra videoyu devam ettirerek doğru mu yaptınız kontrol edebilirsiniz. Şimdi birinci örneğimizden başlayalım. otuz ikiyi sekize bölüyorum. Şimdi arkadaşlar, bölünen sayım burada kaç? En büyük sayım otuz iki. otuz ikiyi kaç eş parçaya ayırıyorum? sekiz eş parçaya ayırıyorum. Bölen sekiz. Sonucum bölüm olacak. Kalan ise burada arkadaşlar. Şimdi onları bulacağız. otuz ikinin içerisinde kaç tane sekiz vardır? sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. otuz ikinin içerisinde dört tane sekiz vardır. Kuralımız neydi? Bundan önceki çalışmalarımda izlediyseniz bilirsiniz arkadaşlar. Böl, çarp. otuz ikiyi sekize böldüm. dört. dört kere sekiz otuz iki çıkar. Böl, çarp, çıkar mantığı ile bölme işlemini doğru yapabiliriz arkadaşlar. Böldüm, çarptım, çıkardım. Kalanım sıfır. otuz iki sekize tam olarak bölünen bir sayıdır arkadaşlar. Bölüm dört. Kalanımız sıfır. altmış dördü ikiye böleceğim. İki eş parçaya ayıracağım. altmış dördün yarısını bulacağım aslında. Bölme işlemine en büyük basamaktan başlandığını unutmuyorum. altının içerisinde iki var mı? Var. Kaç kere? üç kere. üç kere iki altı. Böldüm, çarptım, çıkarıyorum. sıfır. dördü aşağı indiriyorum. dörtte iki var mı? Var. Kaç kere? iki, dört. iki kere. iki kere iki dört. Çıkartıyorum. Kalanım sıfır. altmış dört ikiye tam olarak bölünebilmektedir arkadaşlar. Bölünen sayım altmış dört. Bölen sayım iki. Bölüm otuz iki. Bölüm sonuç demek. Kalanım sıfır. doksan ikiyi dörde böleceğiz. doksan ikiyi dörde bölerken en büyük basamaktan başlamayı unutmuyorum. dokuza dört kaç kere? dört, sekiz, on iki. Hmm, on iki olamaz. Çünkü on iki dokuzdan büyüktür. O zaman en yakın sekiz olabilir. dokuz, dört kere iki sekiz. dokuzdan sekiz çıkartırsam bir kalır. birde dört yok. ikiyi aşağı indiriyorum. on ikide dört var mı? dört, sekiz, on iki, üç kere var. üç kere dört, on iki. Çıkarttığımda kalanım sıfır. Bölünen sayı doksan iki.
Bölen dört, bölüm yirmi üç, kalan sıfır. Kolay yöntemle, kolay sayılarla iki basamaklı sayıları tek basamaklı sayılara böldük. Şimdi kalansız bölme işleminden sonra kalanlı bölme işleminden birkaç tane örnek çözelim. altıda üç kaç kere? iki kere. iki kere üç altı. Şimdi bakın burada iki var. ikiyi aşağı indiriyorum. ikinin içerisinde üç yok arkadaşlar, değil mi? iki çünkü üçten küçük. Peki ne yapacağız? Bölme işlemimiz böyle mi kalacak? Hayır. Aşağı indirdiğim sayıyı hiç kullanmıyorsam ve aşağı indirdiğim sayı bölenden daha küçükse ne yapıyorum? Bunun yerine bölüme bir sıfır ekliyorum. Bu bir kuraldır arkadaşlar. altmış ikiyi üçe bölersem bölüm yirmi, kalan iki, bölünen altmış iki, bölen üç. Bu kuralımızı unutmuyoruz. yetmişi altıya böleceğiz. yedide altı kaç kere var? Bir kere var. bir kere altı altı. bir kaldı. birde altı var mı? Yok. sıfır aşağı indiriyorum. onda altı var mı? Evet var. Kaç kere var? bir kere var. bir kere altı altı. dört kaldı. dörtte altı var mı? Yok. dört altıdan küçük çünkü. Bölme işlemimiz burada bitti arkadaşlar. Bölünen yetmiş. Bölen altı. Bölüm on bir. Kalan dört. seksen altıyı yediye bölelim. sekizin içerisinde yedi var mı? Var. Bir kere. bir kere yedi yedi. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. altıyı aşağı indiriyorum. on altıda yedi var mı? iki kere. iki kere yedi on dört. ikide yedi var mı? Yok. Burada bölme işlemim bitti. seksen altıyı yediye böldüğümde bölünen seksen altı, bölen yedi, bölüm on iki, kalan iki arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Dediğim gibi kolaydan zora doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Daha net anlamanız ve öğrenmeniz için. ikide iki kaç kere vardır? bir kere. bir kere iki, iki. bir aşağı indiriyorum. birde iki var mı? Yok. Ama biri hiç kullanmadım. Aşağı indirdiğim sayı bölenden küçükse ve hiç kullanmadığım için onun yerine bölüme bir sıfır koyuyorum. otuz ikide üç arayacağım. üçte üç var mı? Var. bir kere üç, üç.
ikiyi aşağı indiriyorum. ikide üç var mı? Hayır yok. Ama iki hiç kullanmadım. Aşağı indirdiğim sayı hiç kullanmadığım için bunun yerine bölüme bir sıfır koyuyorum. elli dörtte beşi bulacağız. beşte beş bir kere, bir kere beş beş. beşten beş çıkardım sıfır. dördü aşağı indiriyorum. dörtte beş var mı? Hayır yok. dört beşten küçük çünkü. Ve hiç kullanmadığım bir sayı. Bunun yerine bölüme bir sıfır koyuyorum. yetmiş beşte yediyi arayacağım. yedide yedi bir kere, bir kere yedi yedi. beşi aşağı indirdim. beşte yedi var mı? Hayır yok. beş yediden küçük ve hiç kullanmadım ben birler basamağındaki beşi. Bunun yerine bölüme bir sıfır eklerim. doksan ikiyi dokuza böleceğiz. dokuza dokuz bir kere, bir kere dokuz dokuz. Çıkardım. Şimdi ikiyi aşağı indirdim. ikide dokuz yok. Ama ben iki sayısını hiç kullanmadım. Bunun yerine bölüme bir sıfır ekliyorum. sekizi sekseni sekize böleceğim. Kolay yoldan bölme işlemi de yapabiliriz. Ya da sekizde sekiz bir kere, sıfırı aşağı indirdim ve hiç kullanmadım. sıfır sekizden küçük. sıfırın yerine buraya bir tane sıfır koyuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi üç basamaklı sayıları tek basamaklı sayılara böleceğiz. En büyük basamaktan bölmeye başlamayı unutmuyorum. üçte üç bir kere. bir kere üç üç çıkardım. Şimdi dokuzu aşağı indiriyorum. dokuzda üç üç kere. üç kere üç dokuz. altıyı aşağı indiriyorum. Bakın yüzler basamağından birler basamağına doğru gidiyorum. altıda üç iki kere, iki kere üç altı. Çıkardım, sıfır kaldı. Bölünen üç yüz doksan altı, bölen üç, bölüm yüz otuz iki, kalan sıfır. dört yüz kırk sekizi dörde böleceğim. dörtte dört bir kere, bir kere dört dört çıkardım. dördü aşağı indiriyorum. dörtte dört bir kere, bir kere dört dört, sekizi aşağı indiriyorum. iki kere dört sekizdir. yüz on iki. Aşama aşama yüzler basamağından birler basamağına doğru aşama aşama işlemi yapıyorum. ikide iki bir kere, bir kere iki iki, bir aşağı indiriyorum. Bakın birin yerine birde iki yok. biri hiç kullanmadan altıyı aşağı indireceğim. Bu yüzden ilk önce hiç kullanmadığım için biri yerine sıfır koyarım. Evet, bu çok önemli. Bakın çok önemli. Şimdi altıyı aşağı indireceğim. on altıda iki sekiz kere. Eğer bu sıfırı unutursak burada hiç kullanmadığım birin yerine ben buraya sıfır koymazsam sayım yanlış çıkacaktır. Çözümüm yanlış çıkacaktır arkadaşlar. sekiz yüz doksan iki ikiye bölelim.
dört kere iki sekiz. dokuz aşağı indirdim. dört kere iki sekiz. bir kaldı. birde iki yok. Bakın ben burada zaten bu biri kullandım. Kalan olduğu için kullanılmış bir sayı oluyor. ikiyi aşağı indiriyorum. altı kere iki on iki. Kalansız bölme işlemlerime devam ediyorum. dörtte dört bir kere. sekiz aşağı indiririm. iki kere dört sekiz. Şimdi sekiz aşağı indiriyorum. iki kere dört sekiz. Çok kolay bölme işlemlerini yapabildim. altı yüz altmış altıyı altıya böleceğim. bir kere altı altı. Şimdi diğer altıyı aşağı indiriyorum. altıda altı bir kere. bir kere altı altı. Diğer altıyı aşağı indirdim. bir kere altı altı. Tam bölünebilen kalansız bölme işlemlerini yapma, yaptık arkadaşlar. Şimdi üç basamaklı sayıları tek basamaklı sayıları kalanlı olarak mı? Bakalım. Evet. ikide iki bir kere. bir kere iki iki. Çıkardım. biri aşağı indirdim. Bakın biri hiç kullanmadan altıyı aşağı indireceğim için bir ikiden küçük olduğu için birin yerine bölüme bir sıfır koyarım. sekiz kere iki on altı çıkardım. üç yüz on altıyı üçe bölelim. üçte üç bir kere. bir kere üç üç. biri aşağı indiriyorum. biri hiç kullanmadığım için bunun yerine bölüme bir sıfır koyarım. Şimdi altıyı aşağı indirebilirim. on altı üç beş kere. beş kere üç on beş. Bakın kalanlı bir bölme oldu. yüz beş bölüm kalan bir bölen üç. dört yüz on beş ikiye böleceğiz. dörtte iki iki kere iki kere iki dört. Çıkardım. biri aşağı indiriyorum. biri hiç kullanamıyorum çünkü bir ikiden küçüktür. Ne yapacağım? Bunun yerine buraya sıfır koyacağım. beşi aşağı indiriyorum. yedi kere iki on dört. Kalan bir. Buradaki sıfırı unuttuğumuzda çözümümüz yanlış olur arkadaşlar. Unutmuyoruz. altı yüz yediyi altıya böleceğiz şimdi. altıda altı bir kere. bir kere altı altı. sıfır aşağı indirdim. sıfır hiç kullanamıyorum. sıfır altıdan küçük. Bunun yerine buraya bir sıfır ekliyorum. Şimdi yediyi aşağı indirelim. yedide altı bir kere. bir kere altı altı. Kalan bir. beş yüz yirmiyi beşe bölelim. beşte beş bir kere. bir kere beş beş. ikiyi aşağı indirdim. ikiyi hiç kullanmadan yanına sıfır indireceğim. Bu yüzden ikinin yerine buraya sıfır koyuyoruz. Bölüme. sıfır aşağı indirdim şimdi. dört kere beş yirmi.
Aşağı indirdiğim sayı bölenden küçükse ve hiç kullanmıyorsam o anda yerine mutlaka bölüme bir sıfır koymayı unutmuyorum arkadaşlar. dört yüz otuzu bir, dörde böleceğim. bir kere dört dört. üçü aşağı indiriyorum. Bakın üçü hiç kullanmıyorum. Çünkü üç dörtten küçük. Ne yapacağım? Bunun yerine bir sıfır koyacağım. Şimdi sıfırı aşağı indirdim. yedi kere dört yirmi sekiz. Kalan iki. Bölme işleminde bu kuralımız çok önemli özellikle arkadaşlar. Bu kuralı lütfen unutmayalım ve bol bol bölme işlemi yaparak bu kuralı pekiştirelim. dokuzda üç üç kere. üç kere üç dokuz. sıfır aşağı indirdim. sıfır üçten küçük, hiç kullanmadım. Bunun yerine sıfır koyarım. ikiyi aşağı indiririm. Kalan iki. Evet bakın burada bu ikiyi aşağı indirdikten sonra bu ikiyi de hiç kullanamıyorum. Bu iki de üçten küçük. Bunun yerine de bir sıfır eklerim. Çok önemli. Bakın tekrar anlatıyorum burayı. Neden? dokuzda üç üç kere. üç kere üç dokuz. dokuzdan dokuzu çıkardım sıfır. sıfır aşağı indirdim. sıfır üçten küçük olduğu için sıfır üçe bölemedim. Hiç kullanmadım. Yerine bir sıfır koydum. ikiyi aşağı indirdim. iki de üçten küçük. ikiyi de hiç kullanmadım. ikiyi de üçe bölemem. Bunun yerine de bir sıfır koyuyorum. Kalan iki bölen üç bölüm üç yüz. dokuz ikiyi üçe böldüğümde bu şekilde sonucumuz çıkmakta. altı yüz sekizi sekize bölelim. altıda sekiz yoktur. altmış, bakın altıda sekiz yok. altmışta sekiz. yedi kere yedi kere sekiz elli altı. dörtte sekiz yoktur. sekizi aşağı indiriyorum. kırk sekize sekiz altı kere altı kere sekiz kırk sekiz. Bu bölme işlemini de yapmış bulunuyoruz. Şimdi üç basamaklı sayıları iki basamaklı sayıları bölerek bölme işlemi yapacağız. dört yüz yirmi yirmiye bölelim. dörtte yirmi yok. dört yirmiden küçük. kırk ikide yirmi var mı? Var. iki kere. iki kere yirmi kırk. Çıkartıyorum. iki kaldı. sıfır aşağı indiriyorum. yirmide yirmi var mı? Var. Bir kere. Ve bölme işlemimi yapmış bulunuyorum. yüz kırk dördü on ikiye böleceğim. birde on iki yoktur. on dörtte on ikiye arayacağım. bir kere on iki on iki. ikide on iki yoktur. dördü aşağı indiriyorum. yirmi dörtte on iki. iki defa. iki kere on iki yirmi dört. Kalan sıfır. üç yüz kırk beşi on beşe böleceğim. üçte on beş yok. otuz dörtte on beş arayacağım. iki kere. iki kere on beş otuz. dörtte on beş yoktur. beşi aşağı indiririm. kırk beşte on beş üç kere vardır.
Evet, kalansız bölme işlemlerini yapıyoruz. üç basamaklı sayıları iki basamaklı sayılara bölüyoruz. beşte yirmi üç yok. ellide yirmi üç ararım. ellide yirmi üç iki defa vardır. kırk altı. Şimdi altıya aşağı indiriyorum. kırk altıda yirmi üç iki defadır. iki kere yirmi üç kırk altı. Çıkardığımda kalan sıfır. dört yüz otuz yediyi yirmi üçe böleceğim. dörtte yirmi üç yok. Ne yapıyorum? kırk üçte yirmi üç arıyorum. kırk üçte yirmi üç bir kere vardır. bir kere yirmi üç yirmi üç. yirmide yirmi üç yok. yediyi aşağı indiririm. iki yüz yedide yirmi üç kaç kere var? on kere olsa iki yüz otuz, dokuz kere olsa dokuz kere üç yirmi yedi, dokuz kere iki on sekiz, yirmi. dokuz kere var arkadaşlar. Zihinden yapmaya çalıştım. yirmi yedi, iki yüz yedi. Kalan sıfır. on dokuz defa var arkadaşlar. üç yüz yetmiş ikiyi otuz yediye bölelim. üçte otuz yedi yok. otuz yedi otuz yedi bir kere. bir kere otuz yedi otuz yedi. ikiyi aşağı indiriyorum. iki otuz yediden küçük ve ikinin içerisinde otuz yedi olamaz. ikiyi hiç kullanmadım. Bunun yerine bir sıfır eklerim buraya. Evet, bu kuralı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi dört basamaklı bir sayıyı tek basamaklı bir sayıya bölelim. beşte beş bir kere. bir kere beş beş çıkardım. beşi aşağı indiriyorum. beşte beş bir kere. bir kere beş beş çıkardım. sıfır aşağı indirdim. Hiç kullanmadım. Onun yerine sıfır koyuyorum. beşte beş bir kere. bir kere beş beş çıkardım. Bakın bu şekilde. Sıfırı hiç kullanmadığım için onun yerine sıfır koymayı unutmuyorum. bin yüz bir bölüm arkadaşlar. sekiz bin altmışı dörde bölelim. iki kere dört sekiz çıkardım. sıfır aşağı indiriyorum. Hiç kullanamadım. sıfır dörtten küçük. Bunun yerine ne yapıyorum? Buraya bir sıfır koyuyorum. altı dört bir kere. bir kere dört dört iki kaldı. ikide dört yoktur. sıfır aşağı indiririm. beş. beş kere dört yirmi. iki bin on beş. sekiz bin altmışı dörde böldüm. iki bin on beş çözüm arkadaşlar. Evet. Şimdi ise son bölümümüz kısa yoldan bölme işlemi arkadaşlar. Bölünen ve bölen sayının ortak sıfırları varsa ikisinden de ortak sayı sıfırı eleyebiliyorum, silebiliyorum. Bakın elliyi ona böleceğim. Bölünenden bir sıfır, bölenden bir sıfırı sildim, beş kaldı. seksen ona böleceğim. Kısa yoldan ikisinden de bir tane sıfırı sadeleştiriyorum. sekizi bire böldüm, sekiz kaldı. Bölüm sekiz. dört yüz kırkı ona böleceğim. dört yüz kırkta bir sıfır, onda bir sıfır var. Ortak bir sıfırları sildim. kırk dört.
altı yüz ile onun ortak sıfırlarını birer sıfırı silerim, altmış kalır. yüz sekseni ona böleceğim. Ortak sıfırları sildim, on sekiz. bin iki yüz ona böleceğim. Ortak bir sıfırı sildim, yüz yirmi. Çok kolaymış değil mi? yüz kırk ona böleceğim. Bölünen ve bölenden birer sıfırı siliyorum, sadeleştiriyorum, on dört. beş bin ona böleceğim. Ortak birer sıfırı sildiğimde beş yüz kaldı. üç yüzü yüze böleceğim. İkişer sıfır ortak üç kaldı. yedi yüzü yüze böleceğim. İkişer sıfır ortak sayıda var, yedi kaldı. Evet, dokuz yüzü yüze böleceğim. İkişer sıfırı sildim, dokuz kaldı. altı yüzü yüze böleceğim. İkişer tane ortak sıfırı siliyorum, sadeleştiriyorum, altı kaldı. üç bin yüze böleceğim. İkişer sıfır ortak olduğu için sildim, otuz kaldı. Bölüm otuz. İkişer sıfır ortak yedi bin yüze böldüğümde yetmiş bölüm. elli sekiz bin yüze böleceğim. İkişer sıfır ortak olduğu için ikişer sıfır sildim, beş yüz seksen. altmış dört bin yüze böleceğim. İkişer sıfır ortak olduğu için altı yüz kırk. Ve son üç örneğimiz arkadaşlar. Bu sayıların bölme işlemlerinin sonuçlarını yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Yıldız sorularımız bunlar. Cevapları yorumlar kısmında sizden bekliyorum. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.